Yapımı tamamlanan Türkiye'den ülkemize Su Temin Projesi'nin açılışı cumartesi günü Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla yapılıyor. Asrın projesi olarak lanse edilen ve dünyada bir ilk olduğu vurgulanan projenin açılış saati henüz netleşmezken tören Çamlıbel Arıtma Tesisi'nde yer alacak. Türkiye Devlet Su İşleri tarafından yapılan ve Türkiye'den Kuzey Kıbrıs'a askılı boru sistemiyle denizden su iletimini sağlayacak Su Temin Projesi tamamlandı. Proje yaklaşık 1 milyar 600 milyon Türk lirasına mal oldu. 7 Mart 2011'de Alaköprü Barajı'nın temel atma töreniyle başlayan Su Temin Projesi, Türkiye tarafından Anamur Dragon Çayı üzerinde inşa edilen Alaköprü Barajı'nda depolanacak suyun Türkiye tarafı 23 kilometre, deniz geçişi 80 kilometre, bunun 66,5 kilometre askılı borulu sistem ve Kuzey Kıbrıs tarafı 3 kilometre olmak üzere toplam 106 kilometre uzunluğundaki hatla Kuzey Kıbrıs'ta inşa edilen Geçitköy Barajı'na aktarılmasını içeriyor. Bu çerçevede tamamlanan projenin açılışı cumartesi sabahı ilk önce Türkiye'de ardından da öğle saatlerinde ülkemizde yapılacak. Projeyle Kuzey Kıbrıs'a yılda 75 milyon metreküp su iletilecek ve bu suyun 37,76 milyon metreküpü içme kullanma ve sanayi suyuna, geriye kalan 37,24 milyon metreküpünün sulama suyuna tahsis edileceği belirtildi. Suyun gelecek yılın ilk yarısında ülkemiz genelindeki tüm hatlara verilmesi planlanıyor. Açılışın ardından ilk su verilecek bölge ise Lefkoşa olacak.